Muhteşem bir mücadele, üç iki gerideydi ikinci yarının hemen başında CEMAŞ A Ş takımı, ancak etkili ayaklarından biri Erdinç var yanımızda. Klas goller, klas paslar Aytekin'le birlikte bitirici isimler oldular bu akşam. Erdinç, CEMAŞ üç maçları kazanıyor ve bugün dördüncü maçını da aldı ve puanını yanlış hatırlamıyorsam elli dokuzdan altmış üçe çıkardı. Performansı nasıl değerlendiriyorsun? Bir ara takımın kızdı sana tekniğinden dolayı, kaçırdığın gollerden dolayı. Kısaca maçı senden alalım.
Bugün takım olarak iyiydik. Fazla gol kaçırdık. Daha farklı bir skor olabilirdi. Karşı takım iyiydi. Tebrik ediyorum. Son maçın kopacağı zamanda gol attım. Takım canlandı. Sonra Muhsin amcam attı bir tane. En son Aytekin abi attı.
dört üç yapan gol ve beş üç yapan gol.
Evet, maçı bitirdi zaten. Rakip takım yıkıldı sonlara doğru. Yürüyorlardı. Bugün takım olarak daha iyiydik. Yavaş yavaş daha iyi oluyoruz.
Sen performansı nasıl görüyorsun?
Bugün iyiydim de fazla gol kaçırdım.
Erdinç.
Çalım yaptım gereksiz yerde. Buradan karşı takımı tebrik ediyorum.
Gollerini armağan etmek istediğin biri var mı Erdinç?
Var. Emin Turan'a armağan ediyorum buradan.
Kime? Emre Turan'a mı armağan ediyorsun?
Emin Turan.
Emin Turan'a armağan ediyorsun. İyi akşamlar o zaman.